Chobani Hamdi Ulukaya'nın Fenerbahçe sevgisi Türkiye sevgisinden büyük gibi duruyor. yüz milyon euro verecek olmasına rağmen Fenerbahçelilerden bile kendisine çok büyük tepki var. Tepkilerin odağında Hamdi Ulukaya'nın C N N International'a verdiği bir röportaj var aslında. Röportajda Ulukaya, Kürt olduğum için çok baskı gördüm, Türkiye'den kaçtım diyor. Kobani'ye yaptığı maddi yardımdan Türk yoğurdunu Yunan yoğurdu olarak pazarlamasına kadar pek çok konuda tepki çekiyor Hamdi Ulukaya. Savunanlar da Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yaptığı işte Türk bayraklı bir paylaşım var. Onunla savunuyor. Bir de deprem zamanı bölgeye yaptığı yardımlar hatırlatılıyor. Tabi bana göre Türkiye düşmanı birinin Fenerbahçe gibi köklü bir kulübe sponsor olması kabul edilemez. He, Hamdi Ulukaya Türkiye düşmanı mıdır? Bence değil. Ancak başta da söylediğim gibi Hamdi Ulukaya'nın Fenerbahçe sevgisi Türkiye sevgisinden biraz daha büyük gibi görünüyor. O yüzden Hamdi Ulukaya'nın bugün durduğu yeri tam da P K K silah bırakma arifesindeyken güncellemesi hiç de fena olmaz aslında. Yani bence bu onun için de tarihi bir fırsat. O da bu sürece bir katkıda bulunmuş olur. He, yüz milyon euroyu veririm, kimseye de bir şey söylemem diyorsa ona da Fenerbahçe taraftarları her şeyin para olmadığını hatırlatmalı.